Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün yanımızda gördüğünüz gibi C beş Aircross var ama bu C beş Aircross elektrik destekli. Yani bir iki hibrit modeli. Dizeliyle bir motor farkı var. Ayrıca G S R konularından artık bazı özellikleri farklı. Bildiğiniz gibi bende C beş Aircross dizeli vardı. Hem Shine Bold'u hem de Feel Bold'unu da kullandım. Şimdi size ben bu arabayı tamamen tüm deneyimlerimle her şekilde anlatabileceğimi düşünüyorum. bir iki hibritin olayı zaten yakıt tüketiminin daha az olabilmesi. Şimdi dışarıya baktığımızda siyah renk az bulunan bir renk. Ama siyah ben tercih eder miyim? Ben siyah tercih etmem. Benim rengim biraz daha açık gri ya da benim aldığım kahverengi olur. Ya da Atakanlardaki Midnight Blue mu denir ona?
Biz çingen mavi diyoruz abi genelde.
Çingen mavi. Mavi diyelim biz ona. Ee, o mavi rengi hoşuma gidiyor. Aslında ilk ben maviyi beğenmiştim de mavi sonra temiz tutamam diye saldım. Şimdi aracın dışarısı birebir aynı. Şuradaki arkadaşlar tamamen sizin şansınıza bağlı olarak bu renk siyah ve açık mavi tonlarda gelebiliyor. Aklınızda olsun. Bu tamamen sizin şansınıza bağlı. Mesela Shinebolt'ta bu aynı bu renkti. Benim aracımda piyano black olarak geldi. Ama bazı araçlarda bu açık mavi olarak da gelebiliyor. Şu parça ve de şu kapının şuradaki parçası şans eseri geliyor. Yani bunu bayide gidip ben bu rengi istiyorum, şu rengi istiyorum da deme şansınız bulunmuyor. Onu da söyleyeyim. İçeride zaten koltuklarımız da farklı. Bu araçta Shinebolt'larda aslında ön kameramız vardı. Artık G S R konusundan ön kameramız kaldırıldı. Ama ön park sensörümüz bulunuyor araçta. Şimdi bu araçta ben Matrix far tabii ki de isterdim. Çünkü bu aracı çok güzel uyumlu olur. Şu far tasarımına Citroen L E D Vision'la geliyor. Çok güzel olurdu ama sadece akıllı uzun far asistanı var. O da işte yolda hiç kimseyi görmediğinde uzunlarını direkt açan versiyon. Yani Matrix versiyonu değil. Jantlarımız on dokuz inç. Bu jantları çok fazla sürtmek e, mümkün değil. Daha temiz kullanabilirsiniz. Tamamen piyano black olarak geliyor. Temizlendiğinde müthiş gözüküyor. Dodiklerimiz plastik. Bak bu plastiğin şöyle bir güzelliği var. Arabaya binerken ve inerken şurası bak gördün mü tertemiz. Leke yok. Hemen alt tarafta bak pislik başlıyor. Bu ne biliyor musun? Araç S U V olduğu için inerken binerken şu ayağını bak hemen sürttüm, gördün mü bacağımı? Şurada sürtersem burada herhangi bir leke, pislik oluşmasın pantolonuma. Bak gördün mü? Burası orayı koruyor işte. Bu güzel bir özellik. Ben bunu seviyorum. Yağmur başladı, biraz hızlanacağım. Şimdi aracın bagajına gelirsek. Bagajda çok güzel bir özelliğimiz var. Bu araç C S... Aa, elektrikli, özür dilerim. O kadar farklı araç kullanıyoruz ki bazen böyle kafam karışıyor yani. Aa, birinin çantası var. <laughs> Test aracı arkadaşlar bu. Çantaya hiç dokunmayalım. Ee, şimdi alt taraftan yarım boy bir stepnemiz bulunuyor ama bu stepnenin güzelliği şu. Bak şuralar tamamen kadife. Yani halı kaplamayla tekrar devam etmişler. Burada o metal hissiyatını görmüyoruz. Bunun da yalıtıma kesinlikle artısı var ve hissiyat olarak da daha premium hissettiriyor. İstersek de bagajı şu şekilde bir alt kademeye de alabiliyoruz ama ben bu şekilde kullanmayı seviyorum. Neden bu şekilde kullanmayı seviyorum? Çünkü çok daha clear bir görüntü oluyor. Tertemiz oluyor ve de atıyorum yangın tüpüm, ilk yardım setlerini aşağıya dolduruyorum. Bak onlar da öyle yapmışlar. Buraya işte bez, gazete koyuyorum, temizlik malzemelerini koyuyorum. Aşağıya her şeyi dolduruyorum ve yukarısı bomboş kalıyor bana. O çok güzel oluyor. Pandizot isterseniz çıkabiliyor. Arka koltuklar çok rahat bu arabada. Şimdi hemen arka koltuğu size gösteriyorum. Şimdi ön koltuk epey bir geride. Şunu az bir ben normal pozisyonuna getirelim. Bu koltuklar Rengi bu şekilde. Buralar alkantara, şu kısımlarda deri olarak geliyor. Normalde Shine Bolt'larda tamamen deri olarak geliyordu. Benim iki bin yirmi üç modelde o şekildeydi. Şimdi bu koltuğun güzelliği, bu şekilde koltukları öne aldığınızda yedi yüz yirmi litreye kadar bagaj hacminiz artabiliyor. Ve şu şekilde de koltuğun ayarını istediğiniz gibi e, ayarlayabiliyorsunuz. Yani, yani arka tarafta normalde oturduğunuzda çok rahat bir şekilde seyahat edebilirsiniz. Yatıklık derecesi çok güzel. Sadece tek bir kusuru var. Şu arkadaki pandizot kısmı, bak şu şekilde mesela koltuklar kaldırılmış. Tamam mı? Bak bu yine çıktı. Şu pandizot kısmı, şu koltuk kafalıkları aşağıda olduğunda geriye aldığında bak pandizot kasılıyor. Böyle bir tasarım hatası var. Onu ben sürekli yaşıyorum. O yüzden koltukları kaldırırken şöyle yapıyorum. Şuraya getiriyorum. Sonra koltukları indirip bu şekilde ayarımı o şekilde yapıyorum. Yani ufak bir şurada boşluk olması gerekiyor. Yoksa pandizot kasılmaya başlıyor. Yağmur da iyice hızlandı. Arka tarafta baş ve diz mesafeniz inanılmaz rahat, onu söyleyeyim. Arka tarafta bir adet U S B A portumuz var. Ön tarafta iki adet U S B A var. Ben bu arabada Type-C olmamasından büyük şikayetçiyim. Yani kesinlikle bir Type-C portu bence olmalı. Yani Tip C portu olmalı. Çünkü artık çok gelişti ve Tip C portu önemli. Ki Citroen C beşin yeni kasasının gelmesine de epey bir zaman var. Yani ufak bir sadece Type-C portunun değişmesi güzel bir seçenek olabilirdi. Bakayım başka ne anlatabilirim? Bu emniyet kemerlerini de tasvip etmemekle beraber oturduğunuz zaman biraz bu emniyet kemerleri size batabiliyor. Onu söyleyebilirim. Bunu ben mesela hemen alt tarafta koltuğu yatırdığınızda bir ayar butonu var. Bu emniyet kemerlerini biraz daha alt tarafa aldım ve bu sayede bana batmıyor. Ya da isterseniz bu koltukların arkasında e, boyun yastıkları var ya, o boyun yastıklarını alarak buraya koyabilirsiniz. Hem de şuradaki plastik görüntüsünü tamamen kaldırabilirsiniz. Ben ikisini de zamanında yapmıştım. O yastıklar bir süre sonra hem çok ezilmeye, bir pisleşmeye başlıyor hem de arada kaymaya başlıyor. O yüzden en mantıklısı ben emniyet kemerlerini biraz daha aşağıya aldım. Yine de kullanılabiliyordu bu arada. Yani tamamen iptal falan etmedim. Şimdi tavanımız, tavan perdemiz otomatik tamamen açılabiliyor sonuna kadar ve ön tarafta bir sunroofumuz var. Bugün yağmur yağdığı için büyük ihtimalle açamayacağız ama şu şekilde size ben göstereyim. Tavan perdemiz bu şekilde otomatik, iki adet tuş var. Sonuna kadar da açılıyor ve içeride gerçekten de ferah bir ortam var. Arka camlar tam olarak açılmıyor. Şu şekilde ufak bir pozisyonu kalıyor. O da çok önemli değil, göze batmıyor. Hadi şimdi geçelim bence sürüşümüze. Başka anlatmak istediğimiz bir şeyimiz kaldı mı? Sürüşte de kalanlardan bahsederiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yağmur var. Aracın sesini o yüzden büyük ihtimalle göremeyeceksiniz. Şöyle otomatik cam sileceğimiz bulunuyor. Az bir şey koltuğumu öne alayım. Ben bayağı geriye almışım. Şu şekilde devam. Bu arada burada da Citroen Ami'nin anahtarı var. Ami de yan tarafta. Onu da yanına koyduk. Citroen'in en büyük ve en küçük aracı gibi oldu. Şöyle klimamızı açalım. Şu camları verelim. Bu temanın rengini değiştirebiliyoruz. Benim en beğenmediğim temanın rengi şu an bu. Bunu hatta iki saniyede bile değiştiririm ben. Şuradan temalar. En güzeli bence blue. Ben kendimde blue kullanıyorum. Maviye geldi. Mavi daha güzel. Kahverengi biraz daha kötü de. Bendeyken daha fazla renk seçeneği vardı bu arada. Onu da mesela e, kısıtlamışlar. Kablosuz şarjımız şurada bulunuyor. Bir adet daha da çakmaklık girişimizde bulunuyor. Arka cam rezistansımızı açtık. Aracın çalışması olarak tabii ki de dizelle arasında büyük bir fark var ses olarak. Ama bu araç bir iki motor ve bana en çok sorduğunuz soru da şu oluyor arkadaşlar. Bu arabanın kayışı yağın içerisinde mi dönüyor diye soruyordunuz. Artık bu yeni mesela Peugeot üç bin sekizde olduğu gibi artık onu değiştirdiler. Zincir motor yağının içerisinde dönüyor. Yani o kayış kopma gibi problemlerden ben yorumlarda birkaç kere gördüm. Bazı arkadaşlar onlardan şüphelenmiş. Ama bu motor seçeneğinde artık bu da zincire dönüştü. Buradaki ekranlarımızdan da e, bataryanın durumunu görebiliyoruz. Bu araç plug-in hibrit değil. O yüzden de aracı tamamen E V modu alamıyorsunuz, elektrikli modu alamıyorsunuz ve elektrikli modda bir seyahat gerçekleştiremiyorsunuz. Tamamen motor çalışıyor ve motor size destek oluyor. Yani bunu hatta bazı arkadaşlar yalancı hibrit falan da diyebiliyorlar. Şu sol taraftan ufak bir devam edelim. Süspansiyon konforu olarak şu kadar size iddialı konuşacağım. Bu araç C segmentinde en süspansiyon olarak konforlu, genel anlamda da en konforlu otomobil C beş Aircross'tur. Aircross'un zaten lakabını biliyorsunuz. Uçan halı. Yani kasislerden, çukurlardan geçerken hiçbir şey hissetmiyorsunuz yolda giderken. Tamamen bir uçan halının üzerinde gidiyormuş gibi, havada süzülüyormuş gibi bir hissiyat veriyor. Bunu da emin olun bir gün bir test sürüşüne çıkın. Orada ne demek istediğimi çok rahat anlayacaksınız. Şimdi şurada F bir kulakçıklarımız bulunuyor. Şuradan da manuel alıp buradaki F bir kulakçıklardan değiştirebiliyoruz ama manuel almadan da F bir kulakçıklardan e, vites değişimlerini yapabiliyorsunuz. Burada güzel bir hissiyatı var. Direksiyonun arkasına konumlanmış orta konsolda. Start stop butonunun burada olması çok güzel. Ayrıca hemen de buradan şanzımandan vitesinizi seçip devam da edebiliyorsunuz. O da bir güzel. Hemen şuradan ben size bak vites geçişlerini göstereyim. Hatta şöyle spor moda alalım. Aldık spor moda. Yapıştırdım. Üçüncü vites dört, beş, altı ve altı da bitti. Bu araçlar E A T sekizde gelmiyor arkadaşlar. Onu da size tekrar söylemiş olayım. Motor devrini şurada görebiliyoruz ve bu araçlarda en sevdiğim güzelliklerden bir tanesi de şu şekilde ekranları güzelce kişiselleştirebiliyoruz. İstediğimiz temaları buradan koyabiliyoruz ve şu şekilde ekranımıza navigasyon geliyor. Tamamen burada güzel bir navigasyon görüyoruz. Hatta navigasyondan uygulamayı seçerseniz buradan yönlendirmeleri de görebiliyorsunuz. Ama bu araçtaki en büyük eksikliklerden bir tanesi kablosuz CarPlay maalesef ki bulunmuyor. Yani Android Auto da aynı şekilde bulunmuyor. Kabloyla bağlamak zorundasınız. Şurada biraz daha gri renkte olan porttan kabloyla bağlamanız gerekiyor. İşin açıkçası bunun ufak kitleri var. bin lira civarına kablosuz CarPlay yapabiliyorsunuz. Şuraya yapıştırıyorsunuz, gözünüze bile gelmiyor. Ama ben kablosuz CarPlay'i çok kullanışlı olarak görmüyorum. Neden? Kendiliğinden olmadığında o cihaz da çok ısınıyor. Biraz daha fazla delay yapıyor ve de telefonunuz inanılmaz bir şekilde şarj tüketmeye başlıyor. Onun yerine ben sizden sürekli telefon kullanan birisi olduğum için direkt kablolu olarak bağlıyorum. Hem telefonum şarj oluyor hem de o aradaki delay inanılmaz azalıyor. Yani neredeyse sıfır bir gecikme oluyor burada. O benim hoşuma gidiyor. O yüzden de kablolu kullanmaya hala devam ediyorum. O aparatı almadım. Ya sizin tabii ki de kullanım zevklerinize bağlı olarak değişebilir. Bizim Atakan var mesela. Atakan direkt abi dedi, bir tane kablosuz CarPlay alıyorum ben. Çünkü onun ihtiyacı vardı. Ben de de kabloyla uğraşmak istemiyorum. Ya tabii kişiden kişiye göre değişir. Ben direkt kabloyla kullanıyorum hem de şarj ediyorum diyorum. Şimdi dörtlü butonumuz burada konumlanmış. Bunun biraz daha şurada olmasını, daha kolay erişilebilir bir yerde olmasını isterdim. Çünkü burada da yine boşluğumuz bulunuyor aslında. Koltuk ısıtmalarımız ön iki koltukta bulunuyor. üç kademeli olarak değişiyor bunlar. Çok güzel ısıttığını söylemem gerekiyor. Ses sistemi ortalama bir ses sistemi. Yani normal şu an sıfır araçlarda alabileceğiniz no name isimlerden bahsediyorum. Hani Harman Kardon, Bang Olufsen, Focal gibi ses sistemlerini kenara bırakıyorum. Normal bir sıfır otomobil aldığınızda no name fabrikasyon olarak gelen ses sistemiyle birebir aynı. Ortalama bir ses kalitesi var. Buradan tiz ayarlarını da değiştirdiğinizde biraz daha tatlılaşıyor. Benim tavsiyem ortayı biraz azaltmanız, bası da olabildiğince kısmanız olur. Buradaki ekranlarda da bak hemen şöyle sağda arkamız boş. Gazdan ayağını çektiğimde hemen şarj etmeye başlıyor. Aynı şekilde bunu frene bastığımda da yine e, şarj etme fonksiyonunu açabiliyorum. E, Power'da burada görüyoruz. Şu an Eco modda ilerleyebiliyoruz.
Hemen şöyle bastığımda gücü ayağının altında da hissediyorsun. Müthiş güçler değil ama C beş Aircross için yaklaşık bu araç bir nokta altı ton ağırlığında ve gerçekten hacim olarak C segmentinde oldukça büyük bir araç. Hatta bu araç için C plus desek hakkı da olur yani. Bu araçta elektrikli koltuk sürücü tarafı için bulunuyor. Sağ tarafta yine manuel bir koltuğumuz var. Shine Bold'larda iki bin yirmi üçlerde masajlı koltuğumuz bulunuyordu. Bunlarda yok. Hafızalı koltuğumuz bulunuyordu. Yine bu modellerde artık hafızalı koltukta bulunmuyor. Ama bu tarafta yine elektrikli koltuğumuz dediğim gibi var. Cruise kontrolümüz burada ve adaptif cruise kontrolümüz var. Yani yarı otonom sürüş bu araçta mevcut ve gerçekten de güzel çalıştığını söylemem gerekiyor. Beni gayet tatmin ediyor. Trafikte de epey kurtarıyor. Ama durduğunuz zaman tekrar kalkış için şuradan hemen alt taraftan tuşa basmanız gerekiyor. Ben adaptifi çok fazla kullandığım için şuradaki butonun biraz altta olduğunu düşünüyorum. Bunu mesela direksiyona bence entegre edebilirdik. Çünkü ben sürekli kullanıyorum. E tabii farklı bir bakış açısında adaptifi çok fazla kullanmayan insanlar için de ya ben burada diğer tuşları kullanayım, adaptif gözümün önünde durmasın, zaten kullanmıyorum da mantıklı bir seçenek olabiliyor ama benim için direksiyonda olmasını tercih ederdim. Şurada işte sunroof tuşlarımız var. Hop. Hop, patinaja düştü. Bir de arkadaşlar Citroen C beşte direksiyonumuz inanılmaz yumuşak. Yani onu açıkça söyleyebilirim. Bak, parmağınızla istediğiniz gibi kontrol edebiliyorsunuz. Çok yumuşak. İnsanı hiç yormayan bir direksiyonu var. Ayrıca koltukları da yine söylüyorum, bence C segmentteki en rahat koltuklardan biridir. Çok rahat yani koltukları. Ben doksan kiloyum. doksan kilo biri, hani hafif bir kilo değil doksan kilo ama ben rahat bir şekilde burada oturabiliyorum. Belki yüz kiloya kadar da rahat bir şekilde oturabilir bu koltuklarda. Bana çok rahat geliyor. Herkesten de bu yönde yorumlarını aldım. Yol tutuşu olarak da arkadaşlar bu aracın süspansiyonları epey yumuşak olduğu için yol tutuşunda müthiş bir yol tutuşunu bulmanız zor. Ama ben kendi kullanışıma bakarak birçok araçla çok güzel bir şekilde viraj alan biri olarak bu aracın süspansiyonları oldukça yumuşak. Bu yüzden de virajlarda ufak bir yatma eğilimi bulunuyor. Ama bu biraz daha hissiyatta kalıyor. İnsanı böyle bir ya yatar mı kayar mı gibi düşünüyorsunuz ama ufak bir rençvari havası da var. Bak mesela frene bastığında e, kaputta doğru böyle bir eğilme görüyorsun. Gaza bastığında kaputla beraber bir kalkıyorsun. Araba tamamen dinamik bir şekilde oynuyor ya. O insanı çok mutlu ediyor. Yani Kesler'de bu arabanın süspansiyonu ile ilgili inanılmaz mutlu olacaksınız. Onu size söyleyeyim. Birçok araçtan çok daha konforlu bir otomobil. Konfor aile anlamında inanılmaz ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek bir araba. Bak Kes'ten mesela otuz beşe geçiyorum. Gerçekten çok rahat ya. Süspansiyon anlamında çok tatmin olacaksınız. Ben araca aftermarket olarak şöyle bir şey yaptım. Normalde ben araçlarla oynamayı inanılmaz sevmeyen biriyim. Yani asla bir şeyini değiştirmem. Fabrika ne koyduysa onunla devam ederim. Ama benim bir takıntım var. Kapı içleri benim için halı olmalı. Yani halı, kadife, alkantara ne bulabiliyorsanız, ne koyabiliyorsanız onu yapmalısınız. Bu araçlar için de aftermarket olarak kapı içlerinde halı kaplamalar satılıyor. Ben aldığım zaman direkt bu kapı içlerini halı kaplama yaptım. Ayrıca torpido içinde bulunuyor. Torpido içinde yaptım. Şuradaki bardaklıklar için yine yaptım. Şu konsol için yine yaptım. Bence aracı kullanırken çok daha premium bir hissiyat veriyor. Çünkü ben kapının içine bir şey koyduğumda bak Ya bu sesi duymuyorum ben halı kaplamada ya da bir eşya koyduğumda o zırıltı sesini de duymuyorum. Trim seslerini de azaltmış oluyor. Rahat bir şekilde eşyalarımı koyabiliyorum. Dört kapıya bunu yaptığımda benim için müthiş bir keyif. Size de ben tavsiye ederim yani. Çok insanın hissiyatını değiştiren bir şey. bir beş dizele göre bir iki turbo olduğu için kesinlikle bir atikliği var. Bu arada fark etmişsinizdir. Bak araba nasıl bir anda kalktı. Yani bunu dışarıdan da görmek gerekiyor. Araç bir anda şaha kalkıyor. Yani o Range Rover hissiyatı, aps, aps, laps hissiyatını görüyorsun arabada. Gidişi bir beşe göre tabii ki de biraz daha hissiyatlı. Sesle beraber de ufak bir yavaşlık hissediyorsun ama bu araçta onu daha az hissediyorsun. Çünkü devri daha fazla, bir iki turbo, bir iki deyip geçme. Hani öbürü bir beş, bu bir iki ama motor güçleri de çok yakın olmasına rağmen ben bu otomobilin gidişini daha çok hissiyat olarak daha fazla seviyorum. Klima menfezlerimiz piyano black üzerine konulmuş. Bunlar çok güzel duruyor. Mesela bu aracın sıfır yüzü on nokta iki saniye, dizelin on nokta altı saniye. Ama benim dediğim gibi hissiyat olarak gerçekten de bir iki dizelde çok daha böyle bir kafa kaldırıyormuş, çok daha hızlı gidiyormuş hissiyatını alıyorsunuz. Bak mesela. Bak şimdi frene bak. Gördün mü? Araba böyle oynuyor seninle. O dıptıs dıptıs hissiyatını ben çok seviyorum. Citroen Ami Pepsi'miz hemen burada. Onun yanında yanaşalım. Arkadaşlar şimdi bu araçta bu arada üç yüz altmış derece görüş yok. Zaten ön park sensörü de bulunmuyor. Şu şekilde ama üç yüz altmış görüntüsünü alabiliyorsunuz. Geri vitesi taktığınızda kamera alanı tarıyor. Bak geliyorum geriye. Ben geriye geldikçe alanı tarıyor ve etrafta ne varsa bana göstererek üç yüz altmış derece görüşü yapay olarak bana sunuyor. Gördüğün gibi bu şekilde çalışıyor. Yani tekrar gittiğimde de bak alanı bana göstermeye başlıyor ve bitirdiği yerde tekrar bitirdi. Yani bunlar güzel özellikler. üç yüz altmış olmasa bile yazılım olarak bunu eklemişler. Tekrar geldim. Daha fazla gösterecek bu sefer. Evet. Daha da fazla doldurdu. Burada ufak kesik çizgiler görüyorsun. O da o yazılımla alakalı. Spor modda güzel bir şekilde arabamızı kullandık. üç adet modumuz bulunuyor. Araç arkadaşlar almak isteyenler için gerçekten tavsiye edebileceğim bir araç. Çünkü ben de aldım. Tabi burada e, dizel mi benzin mi konusunda tamamen size bağlı bir şey. Ben dizeli o zamanlar bir iki modelleri yoktu. Bu şekilde hibrit modelleri bulunmuyordu. Direkt bir altı turboları vardı. yüz seksen beygirdi. O yüzden yüz seksen beygir almak istemedim. Çok fazla kilometre yaptığım için dizelini aldım. Az yaksın diye devam ettim. Bakalım normal ortalamaları mesela neymiş? Normal ortalamaları da on nokta iki kilometreymiş. üç bin kilometrenin ortalaması on litre. Aynen. üç bin kilometrenin ortalaması on litre. Yaklaşık yirmi bir kilometrelikte bir ortalama hızları var. yirmi bir kilometrede nedir? Tamamen şehir içi sürüş demek. Yani şehir, şehir dışına herhangi bir şekilde çıkılmamış. Bir de bu araç test aracı olduğu için on litre. Yani siz şehir içerisinde yaklaşık sekiz litrelerde gezersiniz. Uzun yolda da dikkat ederseniz altı, dikkat etmezseniz de yedilerde gezersiniz. Tabii yine çok şehir içerisinde de dokuz on litrelere de çıkmanız mümkün. Yakıt maliyeti olarak düşünerek bir iki hibritle bir beş dizel arasında bir seçim yapmanızı tavsiye ederim. Onda benim söyleyecek herhangi bir yorumum bulunmuyor. Ve hemen ben size kamerayı alayım. Hemen yanımızda bir Citroen Ami'miz var. Onu göstereyim. Arkadaşlar Citroen Ami burada.
Hemen size bir görüntü gösteriyorum. Bak şimdi farka bak. Citroën'in en büyük aracı, yani Berlingo'yu saymıyorum da en büyük aracıyla en küçük aracının, bu arada bu Ami Peps, bu aracın da videosunu çekeceğiz birazdan. İkisini yan yana getirdik. Bu arada aracı da bize teslim ettikleri için Maltepe Citroen Değer Otomotiv'e teşekkür ederim. Kendileri Citroen Peps'i de onlardan aldık. Güzel bir şekilde aracı yıkadık. Yağmurlu havada olabildiğince çektik. Umarım dilimiz dönmüştür. Birazdan kartlarda videolar çıkacak. Oradan da istediğiniz videoyu izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bana güzel bir destek olmuş olursunuz. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.